Merhaba Bilgi Sepeti takipçileri, bu videoda sizlere AliExpress ürünlerinden bir tanesini tanıtmak istiyorum. Oldukça kullanışlı bir ürün. Daha önce de alıp denemiştim fakat video çekmemiştim. Bu videoda sizlere bu ürünün kısaca tanıtımını yapacağım. Aslında kullanımı çok basit bir ürün ve montajı da oldukça kolay. Bu ürün nedir? Bu ürün bir fotoselli, hem pilli hem de direkt 5 voltluk bir bağlantı sayesinde, yani cep telefonlarımızı şarj ettiğimiz şarj cihazıyla da çalışabilen bir ürün. Fotoselli gece karanlıkta veya gündüz de çalışmasını isterseniz iki modu var. Hem gündüz hem gece harekete duyarlı ya da sadece geceleri çalışabilecek şekilde harekete duyarlı biçimde ayarlayabiliyorsunuz. Ürün bu şekilde geliyor. Şu şekilde bir modülü var. Şöyle. Şuradan enerji bağlantısını direkt cep telefonu şarj cihazınızı bağlayarak kullanabilirsiniz dilerseniz. Şu şekilde. Dilerseniz pilli olarak kullanabilirsiniz. 4 adet kumanda piliyle, yani 3A AAA pille çalışıyor. Daha sonra cihazın üzerinde zaman ayarı yapabileceğiniz, yani ışığın ne kadar yanacağını ayarlayabileceğiniz küçük bir kadranı bulunmakta. Şu şekilde şu bakışta bakarsanız sola çevirdiğinizde zamanlama süresini uzatıyor. Yani maksimumda yanıyor. Daha düşüğe getirdiğinizde daha kısa yanıyor. Şurada minik bir kullanma kılavuzu var. Burada kaç saniye arasında ayarlama yapabileceğiniz yazıyor mu? Ha, evet yazıyormuş. Bu minimum 5 saniye ayarlayabiliyorsunuz. Maksimumda minimum 8 saniye, maksimum 5 dakikaya ayarlayabiliyormuşsunuz arkadaşlar. Şurada yazıyor bakın. Buradaki zaman ayarını çevirdiğinizde sola doğru yükseltiyorsunuz, sağa doğru düşürüyorsunuz. Evet, şimdi bir de ürün paketinden şu şekilde şerit led çıkıyor. Bu şerit ledle birlikte kullanıma başlıyorsunuz. Şerit ledin bağlantısı için şurada hazır bir soketi var, hazır bir jack'ı var. Bu jack'ı şu şekilde çıkartıyorsunuz.
Buraya takıyorsunuz. Ve bunu da dilediğiniz yere yapıştırıyorsunuz. Arkasında yani yapışkanlı arka yüzeyi var. Bu korumayı çıkarttığınızda bunu dilediğiniz yere yapıştırıp kullanabiliyorsunuz. Şimdi deneme yapalım. Böyle daha kolay anlatacağız. Önce cep telefonu şarjıyla deneyeceğiz. Evet. Şu anda kameramızın ışığı geldiği için alıcıya yanmayı kapattı. Yani devreyi kapalı konuma getirdi. Şöyle kapatalım üzerine. Şöyle yaparsak. Gördüğünüz gibi şu anda harekete duyarlı şekilde çalışıyor. Yani gündüz modunu aldım. Bakın güneş işareti olan yer harekete duyarlı. Yani havanın kararmasını beklemeden herhangi bir hareket algıladığında otomatikman devreye giriyor. Bir de bunun gece modu var. Gece modunu aldığımızda şu anda tabii yanma süresini tamamlaması gerekiyor. Yanmaya devam edecek. Ben bunu gece moduna aldım. Karanlık olduğunda, yani ortamda ışık olmadığında ürün sadece hareketi algıladığında ve karanlık ortamda yanmaya başlıyor. Yani o şekilde çalışıyor. Şimdi bir de pille deneme yapalım. Ama pilden önce şöyle bir şey yapalım. Bir saniye. Şurada bakın bir buton var arkadaşlar. Şu butona bastığınızda kırmızı bir ışık yandı. Fark edebiliyor musunuz görüntüden? Bilmiyorum, herhalde fark ediliyor. Bu butona bastığınızda direkt hiç yani bir ayar beklemeden ışığı direkt açıyor. Bunu dilediğiniz bir yere montajını yapabilirsiniz. Bu görmüş olduğunuz kutuyu da şu şekilde paketin içerisinde çift taraflı bir bant çıkıyor. Buraya yapıştırıp arkasına bunu dilediğiniz bir yere, kullanmak istediğiniz yere yapıştırmak suretiyle hareketi görecek şekilde montajını yapıyorsunuz. Yapıştırıyorsunuz yani. Önce bir tarafını söküp buraya yapıştırın. Daha sonra arka taraftaki korumayı çıkartıp kullanmak istediğiniz yere, hareketi algılaması gereken yere yapıştırarak kullanabilirsiniz. Şimdi bunu kapatayım. Şimdi bu 4 adet AAA yani kumanda piliyle çalışıyor. Şimdi kumanda pillerini yerleştirelim.
Şimdi bunda güzel tasarlanmış. Doğrusunu isterseniz neden diyeceksiniz. Şimdi arkasına çift taraflı bandı yapıştırdığınızda eğer bunun pil kutusu arkada olsaydı her pili bittiğinde bu bantı söküp yeni bantla değiştirmeniz gerekecekti. Bu kapak buradan düşmüyor. Yani yapıştırdığınız yüzeyde basit bir hareketle açıp biten pili değiştirebilirsiniz ve kapağını kapatabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ürün bu şekilde. Tekrar şu özellikten bahsetmek istiyorum. Bu arada 5 voltluk şerit ledler. Burada iki mod var. Biri gece, biri gündüz. Yani biri karanlık, biri aydınlık modu. Aydınlık modunda hareketi algılar algılar algılamaz çalışıyor. Bu arada şu jack'ı çıkartalım, sıkıntı olmasın. Gördüğünüz gibi hareketi algıladı ve çalıştı. Bu aydınlık durumdayken hareketi algılar ama algılamaz çalışıyor. Yani güneş modundayken ay tarafına, yani ay işaretine, sembolüne çevirdiğiniz zaman da, çektiğiniz zaman da anahtarı sadece karanlıkta hareket algıladığında çalışır. Ve şurada bir buton daha var. Buna bastığınızda da sürekli yanmaya devam eder. Bastığınızda da kapanır. Şu anda zamanlama minimumda olmasına rağmen çalışmaya devam ediyor. Evet arkadaşlar, ürün bu şekilde. Bunu dilediğiniz yerde evin koridorunda kullanabilirsiniz. Örneğin kullanım alanlarından bahsedecek olursak, işte yatak odasında kullanabilirsiniz. İşte elektrikler kesildiği zaman ya da işte diğer tavandaki lambayı açmamak için sadece birkaç saniyelik işte hareketinizle algılanıp 5 saniye ile 5 dakika arasında bir ayara getirip yanma süresini ayarlayarak kullanımı sağlayabilirsiniz. Bu genellikle nasıl söyleyeyim, yaşlıların olduğu ya da çocukların olduğu evlerde oldukça kullanışlı bir ürün. Genellikle çocuklar geceleyin kalkıp takılıp düşmesin diye ya da yaşlılarımız takılıp düşmesinler diye, sağa sola kendilerini çarpmasınlar diye kullanılabilir. Aynı zamanda bu ledler silikon ledler. Yani şu Kutu için aynısını söyleyemem. Yani bunda su izolasyonu, sıvı izolasyonu yok. Fakat şu ledler buhara ve küçük su temaslarına karşı dayanıklı. Yani bunu daha korunaklı bir yere koyup, tabii ki şu gözün açık kalacağı şekilde, yani algılama mesafesini kapatmayacak şekilde bir yere koyup bunu yine banyo veya tuvaletlerde de kullanabilirsiniz. Herhangi bir mahsuru yok. Su teması olmadığı sürece bu cihaza. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. AliExpress'in gardırop aydınlatması olarak geçiyor. Aynı zamanda bunu gardıroplarınızda da kullanabilirsiniz. Gardırop aydınlatması olarak da AliExpress'ten arattırabilirsiniz. Evet, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese sağlıklı, güzel günler dilerim. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Teşekkürler.